Milyarlarca yıl önce okyanustayız. Deniz suyu, tuzlu su. Canlılığı ortaya çıkarmak için her şey hazır. Su, tuz, şeker, suyun içinde çözünmüş şeker, amino asitler vesaire okyanus sularında var. Ve canlılık ortaya çıkmak üzere. Hayatın attığı ilk adım bir bağımsızlaşma, başına buyruklaşma, kendini çevreden farklılaştırma adımıdır. Ki bu adım sayesinde bağımsızlaşan sistemin dışında kalan alan da bu sistem için nesnel bir dış dünya olarak var olacaktır. Şimdi ilk önce bir sınır gerekiyor. Canlı nereden başlayacak? Nerede? O canlı ile evreni ayıracak olan sınır ne? Canlı evrenin bir parçası olsa da canlının başladığı bir yer lazım bize. O, o yüzden diğer her şey cansız, diğer her şey evren. Yani taşı, taş da evrenin parçası ama canlı dediğimiz şey için bir sınır lazım. O sınırı oluşturmaya çalışıyoruz şimdi. Sınır koyma ve evrenin burada başvurduğu çözüm ya da daha doğrusu uzmanlaşma yolu yarı geçirgen. Şimdi bütün canlıların en temel konusu yarı geçirgen. Tamamen geçirgen olsa zaten evrenin bir parçası olur. Tamamen geçirmez olsa yine evrenin parçası olur. İnsanı insan yapan değil, canlıyı canlı yapan şey, canlıyı cansızdan ayıran şey yarı geçirgen bir zardır. Hangi maddelerin içine girecek, hangileri dışarıda kalacak? Bu kadar basit. Yarı geçirgen zar. Bir bağımsızlaşma yaşandı ve yarı geçirgen zar ortaya çıktı. Bu da canlılığın ilk adımı oldu. Semi-permeable. Bütün canlılarda, istisnasız bütün canlılarda var. Ve esas işlevi ayıklama ve seçme. Ayıklayacak ve seçecek. Şuraya ayıklama ve seçme diyelim. Ya da şöyle yapalım. Şimdi seçici hayat. Gelelim.
Şimdi bak, burada şu önemli. Evren sonsuz bilgi, sonsuz etkileşim, sonsuz madde, atom. Bunlar arasında canlıyı ilgilendiren çok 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 az bir kısmı. Yani ayıklama ve seçme yaparken çoğunlukla yaptığı olabildiğince az dış dünya demek. Bizim duyularımız da öyle. Evrendeki çoğu şeyi algılayamıyoruz. Onlar algılayacak duyumuz yok. Mesela her saniye güneşten bir nötron bombardımanı yaşıyoruz. Ama algılamıyoruz. Çünkü bizim için hayatta kalmamızla ilgili değil yani. Hiç olmamış. Hiç olmadığı için hissedemiyoruz ama sıcaklığı hissedebiliyoruz gibi düşünün. Ne diyor? Bak aslında hemen hemen kör sayılırız. Yani aslında mesela gördüğümüz şeyler bile görülebilecek skala içinde çok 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 küçük bir şey. Şimdi burada müthiş bir şey ortaya çıkıyor. Canlı milyarlarca yıl önceki doğada biyolojisi, yani fizikle biyolojiyi ayıran o sınır aynı zamanda duyularımızla, yani bilinç dışımızın evrenle sınırıyla aynı. Daha ilginci, bilinç dışımızın bilinçle olan sınırıyla aynı şeyler. Nasıl biyolojimiz bizi evrendeki çoğu şeyden haberdar etmiyorsa, bilinç dışımız da çoğu duyudan bizi haberdar etmiyor. Bir özet geçiyor. Mesela her saniye bir sürü şey oluyor. Bir sürü veri geliyor bilinç dışınıza, bütün duyulardan ve bilinç dışınız bir sürü düşünceyi işlemiş oluyor ama bilincinizse çok az şey gündeminize giriyor. Bunun bir örneği şudur. Kokteyl partisi etkisi. Mesela bir odadasınız, dinlemediğiniz bir sürü konuşma var ve gerçekten dinlemiyorsunuz. Ama bir konuşmada adınız geçtiği an kafanızı çeviriyorsunuz. Bilinç dışınız dinliyor. Size haber vermiyor. Aynı şekilde evrende de ki çoğu olaydan da ne duyularımız aracılığıyla haberimiz oluyor ne de biyolojimiz aracılığıyla. Yani aslında temel prensip bir özet. Özet benim yeni kitabımdaki bir yazı başlığı konusu. Şimdi gelelim tat. Şimdi denizin içinde ne var? Tuz ve su mecburen. Ve şeker var. Şeker suda ortaya çıkmış canlılık açısından temel enerji kaynağı. Enerji. Peki şekeri nasıl ayırt edecek?
Şekeri tat yoluyla ayırt ediyor. Yani en ilkel duyumuz. Hiçbir duyumuz yokken tat vardı ve istisnasız bütün canlılar enerji veren maddeleri tat yoluyla ayırt ediyorlar. Bir bakterinin bile hücre duvarına yaklaştığında bir şeker onu ayırt ediyor. Bu açıdan daha bakın yani dil yok, damak yok, beyin yok. Tadı tat yoluyla ayırt ediyor. Ve canlılık suda ortaya çıktığı için, hatta şunu şöyle yapalım. Suda ortaya çıktığı için suyun tat aynı zamanda suda çözünebilir. Yani tat şöyle bir şey, suda çözünebiliyor olması lazım bir şeyin tadını alabiliyor olmamız için. Suda çözünemeyen hiçbir şeyin tadını alamıyoruz. Gördüğünüz gibi aslında biyoloji, e, biyolojik evrime başladığımız halde biraz sonra bunlar hem duyularımızla hem biyolojimizle, insan bedeniyle hem de psikolojiyle hem de e, bilinç konularıyla alakalı olacak. Şimdi gelelim daha önemli bir konuya. Heh, şimdi bak diyor ki canlılık suda ortaya çıktı. Su tuzlu suydu. Şunu şöyle yapalım. Canlılığın ortaya çıktığı su tuzlu suydu. Peki bu bizim biyolojimizi nasıl etkiledi biliyor musunuz? Denizde yüzen bir hücre düşünün. Okyanusun ortasında bir hücre, canlı bir hücre yüzüyor. Sonra çoğalıyorlar, çoğalıyorlar, çoğalıyorlar. Sudan karaya çıkıyorsun. Hücrelerimiz arası, hani insan vücudunun yüzde yetmişi su diyorlar ya. Hücrelerimiz arasındaki sıvı, bak bu sıvı var ya, adeta denizle iç deniz deniyor buna hatta. Hücreler arası sıvı. Mesela bir e, enjeksiyon vurulduğunda, iğne vurulduğunda o nasıl vücudunda dolaşıyor sanıyorsun? Hücreler arası sıvı sayesinde. Ya da susadın, o, su, o kadar su nereye gidiyor? Hücrelerin arasına gidiyor. O iç, iç denizin azalıp yok olduğunda o bir balığın sudan karaya çıkıp ölmesi gibi oluyorsun. Bizler aslında yüzen denizleriz. Ve trilyonlarca hücreden ibaretiz. Yani canlılık sudan karaya çıktığında denizi karaya götürdü. Müthiş bir şey. Daha ilginci, deniz suyundaki tuz oranıyla hücreler arasındaki sıvının tuz oranı neredeyse aynı.
Bak ne diyor? on iki iki. Pardon, yüz iki iki. Deniz suyunda yüz molekül sodyum klorit, iki molekül kalsiyum klorit, iki molekül potasyum klorit var. Hücre arası sıvıda da aynı yüz molekül sodyum klorit, iki molekül kalsiyum klorit ama bir molekül potasyum klorit var. Çok çok küçük bir fark var ve buna iç deniz deniyor ve hayatın olmazsa olmazı. Daha ilginç bir şey var. Tuz o kadar temel bir şey ki vücudumuz için. Şekerin tadını taklit edebilen şeyler olduğu halde dünyada tuzun tadını taklit edebilen hiçbir şey yok. Tuz tadı almamız için tuzlu tüketmemiz gerekiyor ve tuz olmadığında ölüyorsunuz. Hiçbir kurtuluşunuz yok. Alternatifi yok tuzun. Tuz en temel yaşamsal şeylerden biri. Su olmayınca nasıl yaşayamıyorsak tuz olmayınca da yaşayamıyoruz. Ve canlılık suda ortaya çıktığı için suda bilgi nasıl ulaştırılır? Su zaten hareketli. Su zaten sıvılar oradan oraya gidiyor. Sen suya bir mesaj bıraksan, sıvı bir mesaj, o diğer tarafa ulaşır. Dolayısıyla humoral dediğimiz sıvılar böyle evrilmiş. Bu humorallar sonradan hormon dediğimiz şeylere dönüşmüş. Hani vücudumuz iç deniz var ya, iç denizimiz içinde sıvılar yoluyla birbirine bilgi ulaştırıyor. Müthiş bir şey. Müthiş kere müthiş bir şey. Ha önceden hedefsiz sıvıya bırakıyorsun ve karşı tarafa ulaşmasını bekliyorsun. Ama sonradan nöron dediğimiz şeylerle hücreler arasındaki sıvı taşınımıyla, bu arada tuzun şöyle de bir önemi var. Tuz iyonlarına ayrılıyor ya, böylece elektriği aktarabiliyor. Elektrik de bir çeşit bilgi aktarma metodu. Dolayısıyla hormonlarla tuz birleşiyor, sinaps, elektrik birleşiyor, sinapslar oluşturuyor, sinir hücrelerini oluşturuyor, nöronlar oluşturuyor gibi düşünün. Yani müthiş kere müthiş bir konu. Bunlar benim yeni kitabımın konusu. Şu grafiği tamamlamıştım ama tabletimde kayboldu. Şimdi sıfırdan yeniden oluştururken çok kompleks. Yani bu grafiği yeniden oluştururken bir yandan video çekerek bir yandan sesli düşünme çalışmalarımı yapmış olacağım. Bir dahaki bölümde belki sinir sistemini işlemiş oluruz. Yani psikoloji biyolojidir.
İşin en harika yanı şu, dört milyar yıl önce okyanusta canlılığın ortaya çıkmasındaki temel prensipler bugün bilincimizin nasıl çalıştığı ile ilgili, bilinç dışımızın nasıl çalıştığı ile ilgili temel prensipleri de oluşturuyor. Bu bana harika geliyordu. Bunları sizlerin de keyifli okuması için bir kitap haline getiriyorum.